Gün geçmiyor ki Instagram'da yeni bir sorun ile karşılaşmayalım. Sabahtan beri birçok insan bu sorunu yaşıyor arkadaşlar ve tabii bu sorun dışında bir de akış yenilenmedi sorunu Instagram'da baş gösterdi. Hepsini konuşacağız. Önce intro gelsin. G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Dediğim gibi Instagram'da gerçekten sorun bitmiyor. Her gün bir sorunla karşılaşıyoruz. Ben bıktım artık gerçekten Instagram'ın sorunlarından bahsetmekten ama Instagram sorun e, yaratmaktan bıkmadı galiba. Şimdi sabahtan beri böyle bir sorun e, var arkadaşlar. Tabii herkeste değil, belli bir kısım e, Instagram kullanıcılarında böyle bir sorun ortaya çıktı. Tabii bunun dışında bir de akış yenilenmedi sorunu var. Onu da konuşacağız. Peki neden böyle oluyor? Yani insanlar neden bu sorunu yaşıyor? Hepsini sizlerle paylaşacağım ama öncesinde lütfen bizlere destek olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Abone olarak bizlere destek olabiliyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Abone olmak e, tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Yani Instagram'da nasıl birini takip et dediğinizde takibe alıyorsanız Insta, şey YouTube'da da e, abone ol butonuna bastığınız zaman takip etmeye başlıyorsunuz. Her şey bu kadar açık ve net diyelim, hemen başlayalım. Ee, bu sorunu eğer yaşayan varsa lütfen bana Instagram'dan yazmayın. Çünkü ben de e, çok yardımcı olamıyorum. Ve videonun başında şunu da söyleyeyim. Ben bu videoda bir çözüm paylaşmayacağım. Çünkü bu sorunun çözümü şu an yok. Sadece sizi bilgilendiriyorum ve de sorunun neden kaynaklandığını ve ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. O yüzden doğru düzgün bir çözüm yok. Eğer vaktiniz çok önemliyse veya başka bir video izleyecekseniz hemen çıkabilirsiniz. Hiç sorun değil ama burada ben sizi kandırmak istemiyorum. Sorun e, hakkında konuşacağız ama çözümü yok yani. Onu söyleyeyim hemen. O zaman başlayalım. Şimdi bu e, yazıyı bu ara birçok sayfada görebiliyorsunuz. Yani daha doğrusu sayfanıza girdiğinizde eğer böyle bir so- e, sorun ile karşılaşıyorsanız veya bir hatayla karşılaşıyorsanız gerçekten yapabileceğiniz hiçbir şey yok beklemek dışında. Bunu videonun başında söylemek istiyorum. Şimdi bu sorun neden oldu? Yani e, durup dururken niye böyle bir sorun oldu diyebilirsiniz ama aslında durup dururken böyle bir sorun olmadı arkadaşlar. Şimdi e, bu sorunu yaşayan birçok insan aslında üçüncü taraf ya da üçüncü parti dediğimiz uygulamalardan kullandığı için. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, hemen Google Play'e gireyim bir size göstereyim. Şimdi Google Play'de ya da App Store'da e, tabii ben takibi bırakanlar yazdım ama bakın takipçi analizi, takibi bırakanlar, bilmem işte şu şu uygulama, e, bilmem bu uygulama falan hiç fark etmiyor arkadaşlar. Instagram'ı e, yani Instagram'la ilgili herhangi bir uygulama kullanıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle sorun bundan kaynaklanıyor. Takipçi analiz programı, takipçi bırakma uygulaması, toplu takipten çıkma, bilmem şu uygulaması, bu uygulaması, hepsi, hepsi ama hepsi Bunu e, bu sorunun oluşmasında katkısı e, olduğunu söyleyeyim. Tabii Postegro, başka uygulamalar, yani aslında Instagram A P I'sinden destek alan, Instagram A P I e, özelliği üzerinden çalışan tüm uygulamalarda böyle bir sorun meydana geliyor. Yani Instagram diyor ki kardeşim başka uygulama kullanma. Yani e, Instagram hesabınla başka uygulamalara e, şifrene giriş yapma. Ben bunu topluluk kuralları e, çerçevesinde ihlal sayacağım ve seni kısıtlayacağım diyor. O yüzden şu an birçok insan bu sorunu yaşıyor. Peki ama yani bende böyle bir sorun yok ki, ben akış yenilenmedi sorunu yaşıyorum diyebilirsiniz. Sorun aynı. Yani arkadaşlar belki aldığınız hata farklı olabilir ama tamamen sorun aynı. O yüzden yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Çok basit bir şey. Bekleyeceksiniz. Peki ne kadar bekleyeceğim? O da e, ayrı bir soru. Şöyle minimum bir gün. Ondan sonra maksimum on dört gün arkadaşlar. Maalesef Instagram'da topluluk kurallarının ihlal edilmesi sonucunda Instagram genelde yirmi dört saat, üç gün, bir hafta veya on dört gün, yani iki hafta kısıtlama veriyor. İşte o yüzden on dört gün en fazla bekleyeceksiniz ve daha sonrasında sorunun çözülmesini ümit ediyorum. Çünkü genelde topluluk kuralları ihlalinde e, böyle bir durum var. Yani on dört gün en fazla beklemeniz gerekiyor. Ha yani on dört gün olması e, tabii ki e, şart değil. Belki bir bakarsanız e, üç gün sonra ya da bir hafta sonra. Hatta belki e, bugün sizin hesabınız gittiyse yarın aynı saatte açılabilir. Bunu söyleyeyim. Yani şu an beklemek dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ama yine de ben içim rahat olmuyor E, işte derseniz de yapmanız gereken şu arkadaşlar. Google Play veya App Store'a girin. Uygulamayı kaldırın, tekrar yükleyin, bir deneyin. Ama yani gerçekten işe yaramayacak. Bunu başta söyleyeyim. Ve de bu konuda gerçekten şu an mesaj kutum doldu. Yine birçok insan bu sorunu yaşıyor. O yüzden e, hani herkese dönüş yapamıyorum ama bu videoyu çekerek sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani e, gerçekten bu ara Instagram hesabı giden gidene, o yüzden lütfen dikkat edin. Instagram'da farklı işte güvenmediğiniz veya aslında güvenip güvenmemekle ilgili değil, hiçbir uygulamaya Instagram şifreniz ile giriş yapmayın. Şu ara Instagram Postegro yüzünden tüm uygulamalara e, göz dikmiş durumda. Yani herkesi engelliyor. O yüzden yapmanız gereken bir şey daha var. Onu da söyleyeyim. Eğer e, şu an herhangi bir uygulama kullanıyorsanız, yani Instagram'a e, yani Instagram şifreniz ve kullanıcı adınızla Instagram e, üçüncü parti uygulamalara giriş yaptıysanız derhal uygulamayı kaldırın ve hemen uygulamadan çıkın arkadaşlar. Gerçekten buna dikkat edin. Yarın öbür gün siz de bu sorunu yaşayabilirsiniz. Kesinlikle durum çok ciddi. Bu arada yapmanız gereken bir şey daha var. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. O ayarı da, o işlemi de daha doğrusu e, Instagram uygulaması üzerinden yapıyoruz. Hemen bir bakalım. Instagram'da profilimizi açıyoruz. Bu arada bu hesap üzerinden beni takip edebilirsiniz. Eğer ki e, bu konu hakkında yeni gelişmeler olursa paylaşıyorum zaten. Kesinlikle kanala abone olarak veya bu e, hesabı takip ederek gelişmeler hakkında yeni e, bir şey olursa hemen öğrenebilirsiniz diyelim. Hemen ayarlara bir girelim arkadaşlar. Tabii ben Reels'a bastım yanlışlıkla. Ayarlar diyelim.
Burada ise güvenlik diyeceğiz. Hemen güvenliğe girelim. Hemen aşağıda uygulamalar ve internet siteleri diye bir bölüm var arkadaşlar. Bakın burada eğer ki sizde uygulamalar görünüyorsa hemen izinlerini iptal edin. Bakın bende şu an boş burası. Hemen buraya da bakalım. Burada e, yine burası da boş. Yani aslında bende aktif olan yok arkadaşlar. Aktif olanları görün ve oradan e, lütfen izinlerini iptal edin. Çünkü gerçekten şu an sorun ondan kaynaklanıyor. Ha diyeceksiniz ki daha önce ben buraya baktım hiçbir sorun yoktu. Evet, bazı uygulamalara mesela şifrenizi verdiğinizde burada görünmüyor. Ama yani Instagram bir şekilde bunu tespit ediyor ve e, sizi engelliyor. Yani yeni bir sorun. Yani daha önce karşılaşılmayan bir sorun. O yüzden ilk defa e, bu sorunu yaşıyorsunuz. E, tabii yani başka hani mesela bilgi de yok. Yani mesela internette yazıyorsunuz hiçbir şey çıkmıyor. Yani kısacası arkadaşlar bekleyeceksiniz. Şu an zaten yeni gelişmeler oldukça ben e, kanalda paylaşacağım. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden kanala abone olun. Hemen aşağıdan abone olduktan sonra takip edin ve e, bekleyin. Ben yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Hızlı bir şekilde video sizlerle paylaşıyorum. Hızlı bir şekilde sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. O yüzden gerçekten desteğinize de ihtiyacımız var. E, açıkçası şunu söyleyeyim, çok hani özel e, konularda konuşmak istemem ama biraz rahatsız olduğum halde ben bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki birçok insan gerçekten hesabına önem veriyor arkadaşlar. Hesap e, birçok insan için artık çok önemli bir şey. O yüzden bunun farkındayım ve size yardımcı olmak için bu videoyu paylaştım. Şu an için bir çözüm yok beklemek dışında. O yüzden çözüm olursa da zaten seve seve video paylaşıp sizleri bilgilendireceğim. Ve de şimdiden onu bekleyebilirsiniz diyelim. Tabii başka yaşamış olduğunuz sorunlar varsa, bakın bu sorun dışında başka yaşamış olduğunuz sorunlar varsa bu Instagram adresi üzerinden bana yazabilirsiniz. Eğer önemli bir hesabınız varsa da işte ne bileyim başka çok acil bir sorun yaşıyorsanız hemen mesaj gönderin. Bir bakalım neymiş sorun, onu çözmeye çalışalım. E, takip edebilirsiniz ya da yani sadece sorun için değil, Instagram hesabımı takip ederek bana e, destek verebilirsiniz diyelim. O zaman başka bir videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın arkadaşlar ve sizin gibi bu sorunu yaşayan arkadaşlarınız varsa da bu videoyu paylaşın. İnsanlar e, boşuna araştırma yapmasınlar, biraz beklesinler. Bu video sayesinde bilgilenmiş olsunlar diyelim. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.